If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosu ile daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün zaten başlıkta da görmüş olduğunuz gibi tam 22 tane sihirli küpü olan bir YouTuber'ı inceleyeceğiz. O da arkadaşlar kutu açılımı yapıyor. Gerçekten yani galiba bayağı bir sihirli küp de çıkarıyor arkadaşlar. Onda da vardı. Bunları da arkadaşlar zaten şu an ekrana çıkmıştır. Elite Pass biliyorsunuz 250 rozetten sonra bir tane bir tane kutu veriyor. Bu 137 tane toplamış arkadaşlar. Bu kutuların tamamını açacak bakalım. Hem görmüş olursunuz sizler de nasıl nadir olduğunu, yani sihirli küpün nasıl nadir zor çıktığını arkadaşlar. Bunu bir kutuyla bile tek atanlar var arkadaşlar sihirli küpe. Adam birazdan hepsini açacak arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz. Dediğim gibi bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız, yani kutu açılım videolarını izlememizi istiyorsanız alt taraftan like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve fikirlerinizi arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Bu videoya da güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada başladı açmaya. Şu an bir tane açtı bile. Sonrasını galiba onlu açıyordu arkadaşlar. Ben de bir kez tek izledim. Şimdi de hep beraber sizlerle birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Şu an onlu bastı galiba. Buradan çıkmadı arkadaşlar. Zor çıkıyor gerçekten sihirli küp. Buradan bile zor çıkıyor ama çıksa bile bence değeri kalmadı artık. Adamda da var ya bir 18 tane falan var galiba sihirli küp. Oo, iki tane birden arkadaşlar. iki tane birden çıkardı. Zor çıkıyor dedik de adam valla helal olsun arkadaşlar. Şansı yerindeymiş. Bizde şans yok meğersem. Neyse adam galiba 20 tane falan etmiştir. 18 tane önceden vardı galiba. Birazdan gösterecek zaten arkadaşlar sihirli küp sayısını. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu videoya da güzel bir like sayısı bekliyorum. Şöyle alt taraftan like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayan arkadaşlar da abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Zaten bir 50 bine doğru ilerliyoruz da 46.100 abonede kaldık. Abone zaten gelmiyor. Free Fire kitlesinden dolayı biliyorsunuz. İzlenmeler de hep aynı arkadaşlar. Şu an bir onlu daha bastı galiba. Bayağı elmas fiş de topladı bu arada. 4 tane daha attı buradan.
Dediğim gibi arkadaşlar böyle kutu açılım videolarının gelmesini istiyorsanız, izlememizi istiyorsanız yazın yorumlara. Beğenilirse devamı gelir arkadaşlar. Şöyle 115 tane kutusu kaldı adamın. Bir tane de tekli bastı, yine elmas fiş attı. <clears throat> Keşke bu elmas fişleri falan da harcasaydı sonradan. 114 tane kaldı arkadaşlar. Onlu o arabayı çıkardı da bence varmış onda önceden. Çıkarmıştır yani. Bu arada takası da bayağı fazla var arkadaşlar. Şu an 104 tane kutusu kaldı. Yani bunlar çok zor toplanıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz 25 rozette bir tane veriyor. Evet, motoru çıkarmış ve motoru çıkarınca 30 takasa dönüşüyor arkadaşlar. Bayağı yüksekmiş takası da. Zaten kaç lan, 111.000 takası var galiba. 11.000 miydi? Dur bakarız birazdan. 94 tane kutu kaldı arkadaşlar. Sizce kaç tane çıkabilir bu sihirli küp kutusu? Bak 94 tane kutu kaldı. Sanırım bir iki tane çıkardı şu ana kadar arkadaşlar. Şöyle 93, bir onlu daha bastı. Bu arada bu kostümün ismi neydi ya? Bende var, bunu ben de çıkarmıştım. O değil de bayağı elmas fiş ve silah fişi de topladı vallahi adam. 83 tane kaldı. Kesin şeyle almıştır zaten. Elmasla almıştır bu kutuları. Rozet almıştır. Yoksa imkansız gibi bir şey bu kadar toplaması. Zaten zor arkadaşlar. Biliyorsunuz 11.000 tane takası varmış. Şöyle açmaya devam ediyor ve hala çıkmadı arkadaşlar. Sihirli küp başta iki tane üst üste verdi. Sanırım tüm şansını orada kullandı arkadaşlar. Hala çıkaramadı çünkü. Şöyle basmaya devam edecek. 72 tane var. Şu an bir tekli bastı. Bunu da tekli bas bence. 71 tane var. Bakalım ne yapacak? Onlu mu açacak acaba? Şu an dua ediyor galiba. <laughs> Bas, evet, onlu bastı arkadaşlar. Şöyle bir şey çıkmadı. Sihirli. Zaten adam hepsini çıkarmış arkadaşlar. Sadece sihirli küp çıkarmaya çalışıyor, toplamaya çalışıyor. Dediğim gibi yani artık sihirli küpe sevinemiyorsun bile arkadaşlar. Sanırım geçenlerde göstermiştim sihirli küp kıyafetini. Ondan ayrı bir kostüm daha varmış arkadaşlar. O da gelebilir. Yani ikisinden biri, bilginiz olsun, onu da söyleyelim. Bu arada bu videonun gizli kelimesi de sihirli küp olsun arkadaşlar. Şu an videonun ortasında verdim gizli kelimeyi. Her video yapıyoruz zaten. Herkes yorumlara sihirli küp yazmayı unutmasın. Şöyle 50 tane kaldı arkadaşlar. <clears throat> Bakalım, bu arada baya baya yani gizli kelimeyi yazan arkadaşlarımız da oluyor. Hem yorum da gelmiş oluyor arkadaşlar bu sayede. Yorumlar da videoyu öne çıkarıyor arkadaşlar. Bilginize şöyle herkes yoruma sihirli küp yazmayı unutmasın. Tekrardan hatırlatalım. 40 tane kutusu kaldı arkadaşlar. Bu arada bu videonun sonunda şöyle çektiğimiz birkaç TikTok videosu, TikTok diyelim aynen ya, kıyafet değiştirme falan video var arkadaşlar. Onu koydum. Bayağı da uğraşmıştım böyle. Onu da izlersiniz arkadaşlar. Sonda koyacağım dediğim gibi.
Şöyle kaç kutu kaldı? 20 tane kutu kaldı. Bir onu da açsın bakayım. Çıkmayacak galiba. 19 tane kaldı arkadaşlar. Bir onlu daha bastı. Ve yine atmadı. Vallahi arkadaşlar bence hiç denemeyin yani. Böyle bir alacaklar varsa tabii kesin almazsınız zaten. Bu kadar kutu almaktan artık arkadaşlar aşmaktır kendini. O elmasa gidip daha çok güzel şeyler alabilirdiniz derken bir sihirli küp daha aldı. Aslında arkadaşlar bu verdiği elması elmas otomata bassa bence daha çok sihirli küp çıkarırdı. Şu an 3 tane çıkardı galiba. Aynen 3 taneydi galiba. Bence az ama. <clears throat> Şu arkadaşlar bakın 45 tane var. Onun altındaki de gelebilirmiş. Sihirli küpe bilginize tekrardan hatırlatalım. Geçenlerde bir kıyafet göstermiştim. Ya o ya da bu gösterdim az öncekinden biri gelecek. Bakalım bize gelsin. Zaten geldiği gibi alacağım. Bayağıdır sihirli küp var bende bir tane. Harcamıyordum. Şöyle arkadaşlar bence güzeldi video. Hem değişiklik de olsun dedim arkadaşlar. Bayağıdır böyle içerikler çekmiyoruz. Yani izleme, şöyle kutu açılım videolarını izleme arkadaşlar. Sürekli biz açıyorduk. Biz etkinlik tanıtıyorduk. Bu seferlik de böyle olsun. Bakalım beğenirseniz devamını getiririz arkadaşlar. Geçen videoları da izlemediyseniz arkadaşlar gidip izlemeyi kesinlikle unutmayın. Orada da bayağı bence hem elmas harcama olsun hem de yenilikler, şu boya etkinliğini falan tanıttık arkadaşlar geçen videoda. Dediğim gibi bazen bildirim falan gitmeyebiliyor arkadaşlar. Gitmeyenler varsa da gidip baksınlar. İzlemeyenler de izleyebilir. Şimdi zaten videonun başında söylediğim gibi arkadaşlar şu elbise değiştirme videolarını falan göstereceğim. Montaj videosu diyelim aslında. Montaj videosu çıkacak, çıktı bile. Bundan sonrası müzikli olsun arkadaşlar. Teliften dolayı bu arada montajın müziğinin sesini kıstım. Sadece videonun sesi gelecek. Haberiniz olsun. Video buraya kadardı. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more.